Ben kuzu beklerdim yanında.
Ben de hiç bu şekilde gerçekten rezalet bir şey göremezdiniz.
Konuşturulmuyorum. Kendi evimde dahi konuşturulmuyorum şu an. Çok ayıp ediyorsunuz.
Ağlamam veya mutlu olman umurumda değil.
Gerçekten buna çok sinirliyim.
Burası ne? Kiler mi? Buradaki kablolar kapanmamış ve bantlarla bantlanmış. Bu araya mı girdi diyelim.
Yok, şey sıkışmış orası biraz.
Şurası.
Hiç kullanamadım. O yüzden <laughs> çeyizime ekledim.
Kaynadı yani. İstersen burada birazcık çal.
Aynen.
Kızlar alın size bunları sallayın.
Spor eşliğinde böyle.
Poğaçam bitti, sizin işiniz bitmedi yani. Hocam nasıl gidiyor sizce?
Kalori hesaplı masama hoş geldiniz.
Pazarlarda, reyonlarda olur ya, onlara benziyor.
Eşin tarafından en sevilen yemek nedir?
Barbunya.
Bize niye yapmadı?
Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.